Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı için hazırlanmış olan logoyu vektörel olarak çiziyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz logo şu anda JPEG formatında. Şöyle göstereyim. Tabi istersek biz bunu otomatik çizimle de yapabiliriz. Fakat bizim amacımız burada vektörel çizim oluşturmak. Eğer bu şekilde nasıl çizildiğini merak ettiğiniz logolar varsa yorumlar kısmında belirtin. Sonraki videolarda onlara da yer vermeye çalışırım. İlk olarak ihtiyacımız olan şey Layers paneli. Bu arada videoların daha fazla yayılabilmesi için e, beğenerek ve yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. İlk olarak Layers panelimizi açıyoruz. Burada yapmamız gereken bir işlem var. Şurayı seçip ilk öncelikle şöyle yüzde elli opacity verelim. Daha sonrasında da burayı kilitleyip yeni bir layer oluşturalım. Yeni bir layer oluşturduktan sonra ufak ufak çizime başlayalım. İlk olarak araçlar panelinden şöyle Rectangle Tool'u alalım. Şuraya çizimi, şu fill layer'ını kapatalım. Sadece stroke olsun ve şöyle bir kısmından çizmeye başlayalım. Şu şekilde tam olarak birebir yapmaya çalışıyoruz. Şurada eğimler var. Onları ayrıca yapacağız. Şöyle altla birlikte bir kopyasını alalım. Şöyle rotate yapalım bunu da. Tam yine şuraya yerleştirelim üst kısmından. Burayı da aynı şekilde çizelim. Çok fazla geniş burası. Şurayı şöyle kapattığım zaman görüyorsunuz şurada ufak bir açık kalıyor. Onun için burada çizgi kullanacağız. Ben birebir aynısını yapmaya çalışacağım. Yani üzerinde redesign yapmayacağım. Şöyle bir çizgi aracımızla birlikte şu kısmı da çizelim. Evet. Şöyle tam şuraya yerleştirelim. Yine aynı şekilde çizgiyi alıp şu kısmı da çizelim. Daha doğrusu yerleştirelim. Bu şekilde e, merak ettiğiniz logoları kendiniz çizmeye çalışırsanız o logoların nasıl yapıldığını teknik açıdan da anlamış olursunuz. Şundan bir kopya daha alalım. Ve bunu da alt kısma yerleştireceğiz. Şöyle yerleştirelim burayı da. Böyle okey gibi. Tamamdır. İlk kısmı tamamlamış olduk. Hepsini seçip şurayı şöyle tam bir yapalım. Hepsinin boyutu aynı olsun. Daha sonrasında da burada birleştirme işlemi için Shape Builder Tool'u kullanacağız. Araçlar panelinden Shape Builder Tool'u alıyoruz ve şöyle logonun olduğu kısımları mouse'la basılı tutarak şöyle birleştiriyoruz. Daha sonrasında şu kısmı C T R L iki ile kilitleyip şöyle hepsini seçip Backspace ile sildiğimiz zaman bu şekilde ilk kısmı tamamlamış olduk. Şimdi gelelim ikinci kısma. Şu üst kısımlarda şöyle kılavuz çizgileri kullanalım hizayı yakalayabilmek için.
Daha sonrasında yine araçlar panelinden Ellipse Tool'u alalım. Şöyle merkezden alta ve Shift'e basılı tutarak böyle dairemizi oluşturalım. Bakıyoruz tam oturmuş gibi. Alt kısımdan birazcık daha genişletelim. Yine baktığımız zaman aynısından bir tane de yan tarafa eklememiz gerekiyor. Bunu da şu şekilde ekleyelim. Bu kısmı da eklemiş olduk. Aynı şekilde şu iç kısımları da yapacağız. C T R L C, C T R L F ile bir kopyasını alıyorum dairenin ve Shift Alt ile birlikte küçültüp yine aynı şekilde iç kısma yerleştiriyorum. Yine burada da aynı şekilde C T R L C, C T R L F ve Shift Alt ile birlikte yine şöyle küçültüp tam şu iç kısma yerleştiriyorum. Bu kısımda tamam. Şurada eğim kısımları var şimdi. Onları yapalım. Yine kendi e, ölçüsünden yapacağız bunu da. Yine altla birlikte bir kopyasını alıyorum ve şuraya tam denk gelecek şekilde yerleştiriyorum. Yine şu kısımda da aynı şekilde. Bunun için de yine en dıştakini alıp şöyle tam oraya oturacak şekilde hizalayıp buraya yerleştiriyorum. Evet, bu şekilde yerleştirmemizi yaptık. Sadece yıldız kısmı kaldı. Yıldızı yine en son çizeceğim. Yine buradan hepsini seçip tıpkı ilk sefer yaptığımız gibi yine Shape Builder Tool'u alıyoruz. Ve birleştirmemiz gereken noktaları böyle basılı tutarak şöyle devam edip şu kısımdan ve finali şurada yapıyoruz. Hepsi birleşmiş oldu. Bir de alt kısım var. Orayı da alalım. Burayı da aldık. Şu anda okey gibi. Şimdi şurayı ve şurayı C T R L iki ile kilitleyip yine hepsini seçip backspace yaptığımız zaman fazlalıklar silinecektir. Burada tabii ki bir tane daha kalmış gibi görünüyor. Onu da şöyle silersek burası da tamam olacak. Şimdi gelelim yıldız kısmına. Yine araçlar panelinden Star Tool'u alıyorum. Şöyle yine tam merkezden alta basılı tutarak ve Shift'e basılı tutarak şöyle yıldızı ayarlıyorum. Daha sonrasında şu şekilde döndürerek yine tam yıldızın üzerine yerleştiriyorum. Evet, şöyle okey gibi. Şöyle zoom out yapalım. Şimdi hepsini birlikte seçip şu şekilde C T R L G ile grupluyorum ve Shift X ile birlikte fill dolgu rengine çeviriyorum ve üst kısımdan da kırmızıyı seçiyorum. Şimdi birebir aynı rengi yapabilmek için de en alttaki layer'ın kilidini açıyorum. Artık burayla pek bir işimiz kalmadı. Bunu kenara alıyorum. Opasitesini de şöyle yüz yapalım. Hepsini seçelim. Ve şuradan da rengi kopyalayalım. Şurada aslında benim gözüme çarpan şurayla şuranın mesafesinin biraz farklı olması ama yine de orantıyı da çok bozmak istemiyorum. Hizayı da bozmak istemiyorum. O yüzden dokunmayacağım oraya. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra küçük bir dokunuş daha yapalım. Şu guide'ları kapatalım.
Alan içerisine ortalayalım şu şekilde. Şimdi küçük bir ekleme daha yapalım. Daha sonra tasarımı geliştirmeyi size bırakıyorum. Bir tane Atatürk silüetim var. O silüeti alıp şu üst kısımdan Image Trace'den şöyle silüete çeviriyorum. Yani vektörele çeviriyorum. Vektörele çevirdikten sonra yine şuradaki rengin aynısını kopyalayıp hatta birazcık daha koyusunu yapalım şöyle. Biraz küçültelim Shift ve Alt ile birlikte. Şöyle yerleştirelim. Opasitesini de on yapalım. yüzüncü yıl logomuzu da şöyle genişletelim. Birazcık daha aşağı alalım. Şu şekilde ufak bir dokunuşla birlikte birazcık daha tasarımsal bir yapıya kavuşturduk. Tabii ki bunu daha da genişletmek gerek kullanıma göre. Bundan sonraki tasarımı size bırakıyorum. İsterseniz bu şekilde tasarımı geliştirip daha da farklı şekillerde kullanabilirsiniz. Bu şekilde çizmemi istediğiniz logolar varsa yorumlar kısmına mutlaka belirtin. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.